Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan Milli Müdafaa Sistemlerini güçlendiriyor. Milli Müdafaa Sanayisi Milli Üretimi AZ 7.62. Evet, Milli Piyade Tüfeklerini İçişleri Bakanlığı'na bağlı özel hareket taburlarına dağıtmış oldu. 1200 metreye en az 50.000 atış SAR 762 envantere girmişti ve milli piyade tüfeklerinde de artık adımlar atıldı. Gerçekten önemli ve kuvvetli adımlar gerçekleştiriliyor. Azerbaycan'ın milli silahı piyade tüfekleri yönünden önemli bir kuvvete sahip. Azerbaycan daha önce de KNT 76 keskin nişancı tüfeği olmak üzere, evet, bunların benzerlerini de üretmek için adımlar attı. Çünkü özellikle Azerbaycan milli piyade tüfekleriyle sahada önemli bir kuvvet çarpanı oluşturuyor. Artık Azerbaycan milli tüfekleriyle ordusunu donatıyor. Millileşme adımı atıyor. Bunu SİHA'lar, bunu zırhlı araçlar izleyecek. Azerbaycan kendi silahlarını kendi üretmeye başlayacak. Bu gurur verici. Azerbaycan'ımızın bu hassas günlerde özellikle milli üretime başlaması çok güzel bir gelişme. İnşallah demin de dediğim gibi bunu füze sistemleri, bunu Aselsan'ımız bildiğiniz üzere orada tabii ki büro açmıştı. Yani Aselsan ki ne demişti? Tasarlayamayacağımız hiçbir ürün yok. Her şeyi tasarlayabilecek durumdayız. Gelin mutlu olmamayın mı? Tabii ki mutlu olacağız. Kahramanlarımız cephede kendi savaş araçlarıyla savaşacaklar. Şuşa'da yaptıkları destan hala Avrupa'nın yüreğini hoplattı. Gerçekten çok önemli ve kuvvetli bir kuvvet çarpanı. Azerbaycan millileşmeye hız verdi. Türkiye ile beraber gönlümden geçeni söyleyeyim. Türkiye'nin milli uçak sanayi, evet milli muharip uçak sanayi çalışmalarına Azerbaycan'da ortak olmalı ve Azerbaycan'da katılmalı. Azerbaycan devlet aklıyla şu anda yapacaklarını çok programlı yapıyor. Batı'dan kopmadı. Aliyev'in özellikle Ukrayna'ya yoğun yardım sevkiyatı Rusya'yı rahatsız etse de buna devam etti. Çünkü Batı'dan koparak Batı'nın enerji ihtiyacında Azerbaycan'ın imkanlarının önemi tabii ki hep tavanda tutulmalı. Rusya doğalgaz satmayın demiş. Hadi oradan Rusya'ya. Evet, Rusya Azerbaycan için ne yapmış şimdiye kadar? Şimdi bu karelere iyi bakalım. Evet, bu karelere iyi bakalım. Çünkü bu karelerde özellikle gördüğünüz gibi, evet gördüğünüz gibi Şu anda evet askerler Rus subayına karşı bazı konuşmalar gerçekleştiriyorlar. Karabağ zaferini kazanmışlar, bayrak ellerde ve şu anda Rus asker selam veriyor, bizimki almıyor bile öndeki askerimiz. Evet, şanlı askerimiz ve bozkurt işaretleriyle arkadaki askerler. Evet, bozkurt işaretleriyle gereken cevabı Rus komutana veriyorlar. Gerçekten Rus komutan neye uğradığını şaşırıyor. Komutan tamam indirebilirsiniz elleri diyor. Tamamıyla bozkurt işaretleri bakın değerli kardeşlerim. Azerbaycan askeri korkusuzdur. Azerbaycan askeri bugünleri görmüştür. Rusların güçsüz olduğunu anlamıştır. Bu konuda Azerbaycan Rusya'ya en büyük dersi verecek ülkelerden olduğumuz bilindiği için Rusya'nın Azerbaycan'a daha saygılı ve artık yerini bilerek davranması gerekmektedir. Şu anda özel kuvvetlerimizin, Azerbaycan özel kuvvetlerinin şu anda Rus komutana birisi selam bile bakın, bakın. İşte Azerbaycan budur. Azerbaycan budur. Azerbaycan cesarettir. Azerbaycan gururdur. Azerbaycan temizliktir. İyi niyettir, barıştır, mazlumun yanında olandır ve her daim güzel bir millettir. TÜRK milletinin özüdür. İşte burada gerekli mesaj verilmiştir. Ve askerlerimiz bayraklarıyla beraber Karabağ'daki bütün Rusların ve Ermenilerin işgal ettiği toprakları büyük bedeller ödederek gerekirse alacaktır. Bu yönde kesinlikle eminim. Kesinlikle eminim değerli kardeşlerim. Evet, bu önemli bir anekdottur ve bu anekdotta şu anda Rus komutanın selam çakmasıyla görünecektir. Evet, Rus komutan selam çakacaktır ve o selamı biz doğru dürüst bile almayacağız. Gördüğünüz gibi TÜRK milleti böyledir. TÜRK milleti gerçekten önemli ve kuvvetli bir duruş göstermektedir. Bakü'de yaşanan o elim olay hepimizi üzdü. Güvenin, devlet gereken cevabı her şekilde sorumlularını tutup yakasından verdirecektir. Bundan emin olun. Çünkü Azerbaycan'ın Karabağ'daki harekatı beni hayran bırakıyor. Gerçekten askerimizin Rus'a bakışı her şeyi özetliyor. Teşekkürler şanlı asker. Gördüğünüz gibi her şeyi özetliyor bu kareler. Evet, önemli bir dönemeçten geçiyoruz. Türk'ün gücünü kimse sınamaya kalkmasın. Türk'ün gücünü her zaman göstermeye hazırız. Gördüğünüz gibi bayraktarlarla neler yaptığımız ortaya çıktı. Çok kuvvetli ve güçlü hamlelerle mesajımızı çok net ilettik. Gerçekten bu mesaj yetti onlara. Ama bundan sonraki süreçte artık Türkiye'nin gücünü, Azerbaycan'ın gücünü ve bölgedeki etkinliğimize daha saygın yaklaşacaklardır. Çünkü Peskov Erdoğan'ı ve Türkiye'yi öve öve bitiremiyor. Kucağımıza düştüler.
Peskov iyi Türkçe bilir. Erdoğan'ın güçlü bir lider olduğunu ve Türkiye'nin NATO'da kendinden en emin ülkelerden olduğunu ve Türkiye'nin bölgesel çok güçlü bir ülke olduğunu söylemiş. Eksik söylemişsin Peskov. Türkiye küresel bir güç. Türkiye seni Libya'da durdurdu. Türkiye seni Suriye'de durdurdu. Diyeceksiniz nasıl durdurdu? İdlib'de durdurduğu gibi Halep kesiminde de harekete geçmeye hazır bir portföy çiziyor. Türkiye Suriye'den oynanan oyunları bozdu. Rusya şu anda gerçekten çok zor durumda. Ne yapacaklarını şaşırmış vaziyetteler. Ve onların bu durumuna karşı bizler de gerçekten çok kuvvetli ve etkin bir cevap hakkını tabii ki saklı tutuyoruz. Mariupol'daki tahliyeden tutun birçok alandaki gelişmeye kadar devamlı ama devamlı bir şekilde Türkiye'nin dediklerine uydurduklarını söylüyorlar. Türkiye'yi yere göğe sığdıramıyorlar. Halbuki daha yeni Suriye'de bize yaptıkları belli. Yani fırsat oldu mu Rus'a güven olmaz. Bu yüzden Türkiye'nin mutlaka ama mutlaka güçlü bir hamle yapması burada Suriye'de ve Libya'da olabilir. Çünkü Rusya'nın bölgedeki bazı kırılgan yapıları, bazı durumları kendi lehine çevirme çabaları gerçekten çok farklı ve önemli bir adım. Ve Rusları bölgede istemiyoruz, Karabağ'da istemiyoruz, Suriye'de istemiyoruz, Libya'da istemiyoruz. Libya'da ve Suriye'de Batı adına bize karşı jandarmalık yaptılar. Biz bunları unutacağız mı? Libya'da petrol bölgesini ele geçirecektik ve Libya'nın kaynaklarından Libya halkı daha çok istifade edecek, Türk şirketleri petrol alanında çok daha önemli yerler kazanacaktı. Ama karşımıza Rusya çıktı. Özellikle Rusya'nın Batı jandarmacılığı yaptığını, Suriye'de Amerika ile beraber iş tuttuğunu da lütfen hatırlayalım. Dediğimiz gibi süreç devam ediyor ve Karabağ'da savaşacak olan askerlerimizin milli piyade tüfekleri teslim edildi. İşte bu bize yeter, bu bize yeter, bu gurur bize yeter. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.